Selamlar. Karekök T Y T cep test zor soru bankasıyla bir soruyla karşınızdayım. Bir eşkenar dörtgen deltoid sorusu kendileri. Şimdi E F artı E K sekiz santim diye vermiş. Eşkenar dörtgen olması önemli. Alanı vermiş, çevreye soruyor. Yani çok sıkıntı yaşayacağını zannetmiyorum bu soruda ama bir göstermek istedim yine de. Şimdi e, E F artı E K vermiş sekiz. Bu benim illaki bir işime yarayacak. Yani direkt paket halinde bir işime yarayacak. Ama ne işime yarayacak? Düşünelim beraber. Şimdi ben diyorum ki bu E'yi alalım. A'ya sürükleyelim. Gel bakalım buraya diyelim. Geldi, tamam mı? Artık E F sıfır mı oldu? Tamam. E, E K ne oldu? E K da şöyle bir dik oldu. Bir saniye. Şöyle bir dik oldu E K'da. E kim bu abi? Eşkenar dörtgenin yüksekliği. Eşkenar dörtgenin yüksekliği sekiz ise alanını vermişse bana bu taban nedir? on. Değil mi? Var mı bir sıkıntı? Bence yok. Eşkenar dörtgen kendisi on onun kırktır cevap. Teşekkür ederim.